Evet sevgili YouTube, Forza Horizon'ın Forza Horizon dördün yeni bölümündeyiz. Hatırlarsınız önceki bölümde yarışlarımızı yapmaya devam ediyorduk ve burada bir tane kayıp arabadan bahsetti. Tam olarak nerede? Burada. Aa, e gidelim tam bunu bulalım. Bunu da ilk defa gördüm. Vay be. Tamam. Gidelim abi. Orada çünkü şu anda kayıp bir araba varmış. Ben de bunu ilk defa göreceğim sizle birlikte. Bunu görelim, sonra yarışlara devam edelim yani. Oyun de kasmasa çok iyi olacaktı. Takılmasa. Ah. O kötü oldu işte. altı kilometre gideceğiz ya. Ne olsun. Gidelim arabayı da bulalım. Ben de hem size göstermiş olayım bu muhabbet neymiş. Çünkü bu muhabbet yeni geldi şu anda. İşte Need for Speed'deki şeydeki gibi işte. Kayıp arabalar vardı ya. Terk edilmiş pardon. Terk edilmiş arabalar. Evet. Yeni yetenek puanı kazanılmış. Kazanımı aç. Tekerlek ç-, ç-, çevireceğiz. Wheel spin. Oy güzel güzel güzel. Klasik otomobil verdi. Devam. <laughs> Ya. Güzel, bu da güzel. Ay yapma. Porsche dokuz yüz on sekiz Spider vardı orada. Tüh ya. Onu gelse var ya çok güzel olurdu. Bu abi yok, bu ara bu oyuna direksiyon lazım ya. Net. Direksiyon olacak var ya, fena sürersin de fena.
In four hundred meters, turn left.
Anladım.
Turn left.
<gasps> Arabanın ağzına ettik ya.
<laughs> Adam benim attığım arabaya çarptı orada arkada bu arada. Şimdi bu bölgede varmış diyorlar. Dur bakalım. İyi Allah. E. Ha. Şimdi bir dakika, hepsi orada mı acaba araba? Nerede buldular ki arabayı? Acaba nerede?
Recalculating route.
Dur bakalım, takip edelim. Milleti belki bizi bir yere götürürler.
In four hundred meters, turn left.
Yani bu bölgede çünkü herhangi bir yerde olabilir, o yüzden. Sıkıntı orada. Acaba nerede orada da? Dur bakalım, buralara falan bakalım. Vallahi yok burada.
You have arrived at your destination.
Orada mı acaba? Ya da orada, bir dakika, oradan aşağı mı düştü aynen. Aşağı düştü oradan da. Abi nerede bu araba? Dur bakalım, şunları takip edelim ya. Acaba buldular mı ki?
O niye orada bekliyor?
Oh, yeah, cool. No, I'll, I'll tell him. All right. Yo, so this is your boy Scott, and I just got a visit from one of Horizon's weather professors, and her official opinion of the weather conditions out there right now is, yep, sure is a lot of snow.
Aa, buldum.
Found it! What did I tell you? Be right there.
Burasıymış. Aa evet. Allah'ım arabaya bak. Ay ya Rabbim ya. Ben de araba deyince bu muymuş yani?
Whoa, check it out. Escort R S Turbo. Nice. Some seventeen-year-old boy loved this thing to death. Probably before I was even born. Let's get it back to the garage. Don't worry. If there's any hoon left in it, we'll find it.
E peki reis. Ben gidiyorum. Nerede bizim ev? Burada. Yakında bir yerde evim vardı benim. Arabayı değiştireceğim çünkü. Aynen avradını. Ve Allah. Yani ne güzel atlamıştım ben dümdüz. Beni geri yukarı attı. E senin yapacağın işe tüküreyim ben.
Turn around when it is safe to do so.
Gidemiyorum. Atma geri abi Allah için ya. Tamam direkt şuradan aşağı ineceğim. Oradan bağlanırız yola. Ha, tamam bağlandık.
In four hundred meters, turn right.
Ha sonunda yola inebildik ya. Ama size de göstermiştim yani böyle bir muhabbet var. Yeri de burası. Tabi burasıydı. Şu anda hala var mı sizde orası bilmiyorum ama. <laughs> Ve gidiyorum. Lan frene karlı olduğu için fren tutmuyor araba. Arabanın frenler tutmuyor maalesef ki.
Ah. Biraz sert çarptık. Dümdüz direkt, direkt git ya, ama ne fark ediyor. Gir abi. Burası da bize verilen bedava evlerden bir tanesi. Şimdi bakalım o zaman bu bölümde ve sonraki bölümde sayıyorum. Çünkü bu bölümde on dakika kaldı şu anda neredeyse. Garaj. Bakalım arabalarımıza. Hadi bunu yarışalım, şaka şaka. Yani. Yani. Aa, bu yeni çıktı değil mi? Gerçi dur ya, şu an onları açmayalım da. Üü, bunu hatırlıyorum. Tamam, bununla yarışalım. Mercedes ya. Bununla yarışalım aynen. Bununla yarışmak istiyorum şu anda. Bunu da şeyden, müzayededen almıştım. Dur bakayım. yüz seksen bin hemen al. Alırım bak ha. Ne? iki milyon, biri iki milyona Mercedes koymuş abi. iki milyona Mercedes ne demek ya? Aston Martin var. Alfa Romeo var. Oh. E abicim sen de ne yaptın? Biraz fiyatı düşür ya. B M W M altı Coupe var. Coupe. Dur bakayım. Hı hı. Ha, bu olabilir mesela. Buna teklif vermek istiyorum. Evet. Tam teklif verelim. Of, bunlar da çok iyiymiş ya. Bunlara paramız yetmiyor yalnız. Kazanıldı mı?
Aa. E, tamam. <laughs> Bedavadan aracı, arabamız oldu. yüz elli bine almış olduk. İyi, okey, güzel. O zaman bu arabayla yarışalım ya. Yok yok, şimdi şu araba dedik, bununla yarışalım ya. Bu, bu şey, oyun bozanlık olmasın. Şu yakındaki yarışlara bir bak bakmak istiyorum. Şimdi şurada bir tane var. E tamam. Yapalım bunu. Bu da güzel ya. Çok güzel bir araba bu da. V sekiz motoru var zaten bunun. O yüzden araba ayrı güzel yani. Tek tek. E buna giriyoruz. Bunu da müze şeyden kazanmıştım ya. Müzayededen kazanmıştım. Glenn Finan'ın takibi. Başlayalım. Oy, vallahi Lamborghini falan var yanımızda. Çok yavaş kaldık. Niye bu kadar yavaş kaldık? Orada frene bastım da tutmadı. Dur biraz daha geri sar. Yapma bunu ya. Abi oradan kenardan niye gidiyorsun ya? Cık. Toplayamıyoruz oradan. Çok kaydı ya. Niye bu kadar fazla kaydı ki?
<laughs> Yeah, yirmiye gidiyorum hey. Abi. Acele etme, acele etme oğlum, acele etme. Her türlü geçeceğiz zaten. Her türlü geçeceğiz. Her türlü geçeceğiz. Yalnız geçemeyebiliriz. Yapma ya. Biraz daha geri lazım bize. Biraz daha gerisi lazım. Araba kaydı, karda kaydığı için maalesef böyle oldu yani. Aa, önümüzde bir yarış daha varmış. Hemen bunu da yapalım. Tekli tekli, bu tekli olacak. O zaman her bölümde farklı arabayla yapalım ya. Sonraki bölümde de farklı arabayla olsun. Bence. Öyle daha iyi olur. Başlat.
Abi V sekiz motor. Yani orada hemen kar nasıl başlayabiliyor ya? Orada hemen nasıl kar başlıyor yani? Hiçbir şekilde fren tutmuyor. Oha! Araba çok fena kayıyor. Nasıl kaçırabiliyorsun ya? Yine kaçtı değil mi? Abi yani yakınından geçiyoruz ya. Yine kaçtım. Bu yarışı yalnız kazanamayabiliriz ya. Hmm. Öyle bir giriş yok. Bu yarışı kazanamayabiliriz çünkü şu an yüzde elli ilerlemedeyiz ve çok ilerideler neredeyse yani. G T R bile daha iyiydi bu noktada. Yok ya. Vallahi yok, yetişemeyeceğiz. Yapma bunu be.
Yok, olmadı. Olmadı ya. Başaramadık abi. Başaramadık. Araba çok kayıyor bir kere. Yine unuttum. Yine unuttum. Onu yine unuttum. Orada Porsche bana vurduktan sonra mahvoldum ya. Çok zor kontrolü arabanın ya. Çok fena kayıyor. Ay vallahi çok fena kayıyor araba ya. Daha fazla geri saramıyorum maalesef. Hah, şu an daha iyi.
Acaba buna takılı olan lastikten dolayı olabilir mi? Bilmiyorum, olabilir. Kaybettik bunu her türlü ya. Aa, şimdi tekrar başlat. Evet. O zaman sevgili YouTube, son iki bölümle bu yarışı tamamlıyoruz. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay.